OyuN TüneL kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus'un köyümüzde sizlerle birlikte e, oyun kafa topunda part sekizde birlikteyiz. Bölüm iki part sekiz arkadaşlar. Herhalde bilmiyorum ama Musti Bab kazanmış. Sana özel fırsat on bin T L iki lira ya. Yürüyün gidin ya. Buna giriş ücretsiz, buna da şöyle falan filan. İşte böyle arkadaşlar. Buradan ben hemen şeye geçiyorum. Eğlenceye basıyoruz arkadaşlar. Eğlencede e, ateşli top sizin için para kastım. Bu arada benim param niye iki bin altmış beş? dört bin. Ya dört bin neydi? Bu arada kaç gündür girmediğim için biraz kötü oynamış olabilirim. On ya olabilirim. Abi dört bin neredeydi ya param? Haksızlığın dibi arkadaşlar, yani o derece diyeyim. Ne oldu da param gitti ben onu da anlamam hani. Biraz da kendimi azıcık olsa da geliştirdim arkadaşlar. Ee, ben halı sahada canım sıkılmasın diye bizim halı sahamız var arkadaşlar. Ee, yani orada canım sıkılmasın diye hep şey oynuyorum. Bunu oynuyorum. O da zaten online değil, kupalarda yani. Halı sahamız derken yani küçük. Bir de biraz basıyorum. Şu azıcık konuşmamak istiyorum arkadaşlar. Konuşmayınca çok daha iyi oynuyorum. Yok. Uf, salak gibi üstünden atladım topu ya. Ya. Vur diyorum. Şu dakikalarda gol yersem de üzülüyorum ya. Ya.
Şöyle yapayım da o gelmesin. Yes. Zıpladım ama geri gitti zıpladığım için. iki bin beş yüz T L bize geldi. üç bin liramız oldu arkadaşlar. Ee, bunu çok oynadık. Bu yüzden arkadaşlar. Ee, şöyle Jorginho da değil. Er Meydan da değil. Şu rastgele olanı hiç kullanıyor arkadaşlar. Maçın ne zaman biteceği belli değil. En başında bir de bitmesin. Ee, lan bu ne? Pro geldi. Hiç özellik alamam. Param yok. Bu beni yener gibi arkadaşlar biraz. Biraz değil, bayağı bayağı her türlü yener. Bu ilk dakikalarda böyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu beni yener demiştim. Ya niye şöyle kötü oynayanlardan biri gelmiyor bana ya? Bu ne biçim adalet? Bir de bitiyormuş. Hadi bit lan. Bit lan, hadi lan. Hiç oynamadığım için yani ne kadar süre ne kadar süre sürüyor ortalama onu da bilmiyorum. Ya yanlış zamanda. Oh yeah. Mal ya, malım ben ya. Yo. Aa, maç bitti. Kazandım. Oha, kazanmadım, berabere. Aha. Ya bir de param düştü ya. bin iki yüz elli verdi ya. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dostça kalın.